Hello game. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? ADEM REİS istediniz. Biz de getirdik. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız Adem Reisçiğinizle? Bugün aramızda ne oldu? Neden kavga ettik? ADEM kim? Mustafa Özarslan kim? Adlı videomuzla karşınızdayız. Evet, bugün de artı şöyle bir karar aldık arkadaşlar. Kamerasız. Bundan sonra sadece giriş kameralı olacak. Yani bitti bu kadar. Hadi görüşürüz. Hadi kapa. Evet canım Ademciğim.
Buyur.
Şimdi umarım, dur ben seni yaslamadım. Şu anda sesin iyi gidiyordur. Evet, ilk öncelikle videoma tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi dur, neyle şey alıyorduk lan? Oyunu unuttum şu an.
Yani silah ben vuruyorsun işte, o kadar basit ya.
Onu biliyoruz oğlum. Evet arkadaşlar, yani kısacası bugün Adem de benim içimden geçer, ben de Adem'in içinden geçebilirim. Bugün size göre şey yapacağız işte. Şimdi Ademciğim, ilk soruyu sen mi sormak istersin, ben mi sormak isterim?
Senin sana iyidir.
Evet. Şimdi dur hemen. İlk öncelikle bir kilimizi al. Anasını sikeyim, dur oyunun sesi kapalı. Bu arada
Benim ses yok bu arada, biliyor değil mi? Ben ses kasamam ya, söyleyeyim.
dur birazcık ben sesini açayım da. ADEM Reisciğim. Odanda kimse yok değil mi? Arada küfür edebilirim bu arada.
Hayır, küfre karşıyım kardeşim.
Ya küfre karşıyız da şimdi oyun içiyiz yani, olabilir arada.
Ona bir şey demem.
Gittin mi? Lan. Lan. Oğlum bir git de ilk soruyu sorayım ya.
Söyle hadi, sen söyle, oynuyorsun.
Hayır yani vurup şey yapacağım. Sadece şey sniper.
Ha, nerede? Ha.
Anasını. Şimdi ilk anasını bug'a girdim, ben bir şey atıyorum, reset atıyorum. İlk sorumuz. Adem bu benim videomun altındaki yorumlardan gelen bir soru. Adem Reis'le neden video gelmiyor? Evet Ademciğim. Bu soru sana da sormuş, bana da sormuş. Ben de cevaplayacağım, sen de.
Bunu sen söylemen lazım. O senin kabahatin.
Hayır, senin de kabahatin var.
Ben kabahatim yok. Ben haklıyım burada.
Siktir lan, ne haklılığı. Bu arada Roblox oynamaya oynamaya kolsuzlaşmışım.
Aa, haklıyım yani.
Lan. Arkadaşlar gelmeme sebebi şu. Aramızın kötü olması, kavga etmiş olmamız. Bu arada skor tablosunu göremiyorum. 3-5. Evet. Şimdi olayı sen anlat Adem. İlk önce senin gözünden dinleyelim. Ben sonra kendime...
Bir şey yok ya.
Dur.
Bunu anlatacak şey yok yani.
Ya anlatacaksın oğlum işte.
Ya olabilecek şeyler bunlar. Kavga.
Kavga arkadaşlar. Beni sattı şerefsiz.
O da beni sattı. 3 bana girdi.
Oğlum ben seni vurdum ilk önce. Ha sana da mı saydı? Tamam. Yani arkadaşlar aramızda bazı tatsız olaylar geçti. Okul olsun.
Sonra iki birbirimize girdik. Ondan sonra küstük. Bu kadar basit.
Yani bazı aradaki bazı gaza getiren şerefsizler de vardı. O şerefsizler yüzünden de birkaç şey var.
Ki.
Neyse arkadaşlar sonra da geri döndük. Şimdi ikinci yorumumuz Adem'den. En azından birazcık şey yapsın.
Evet.
Birazcık sorsun. Evet Ademciğim alalım sorumuzu. Buradan niye geçmiyorum?
Ben küsken sen ne yaptın? Bir iki üç ay önce. İçinde.
3 ay.
Ha, 3 ay küstük oğlum.
Bu arada arkadaşlar biz 3 aydır küsüz ananın 3 aydır <laughs> 3 aydır küsüz ama kanalda bunu 2 ay olarak gösterdik.
<laughs>
Çünkü bizim Adem'le çektiğimiz videoları da yüklemek zorunda, güzel bir editle yüklemek zorunda olduğum için onlar da yükledik. Ondan dolayı 2 ay gözükmüş bu YouTube'da. Evet, şimdi ne sormuştum lan? Soruyu unuttum. Tekrar sor.
3 ay, 3 ay içinde ne yaptın? İçinde ne yaptın?
3 ay içinde arkadaşlar daha detaylı oyunlar, daha detaylı videolar çekildi, editlendi. Bunlar size şu andan itibaren daha da devam ediyor yüklemesi. Daha güzel editle videolar, daha komik videolar geldi. Daha çok bir sürü şey öğrendik.
Evet.
Yani evet, bu kadar. Başka bir şey yapmadım ben işte. Evet şimdi.
Lan sen
He. Neredesin lan?
papağanı.
Ne oluyor lan?
Yanında papağan var da konuşuyor.
Peki kardeşim sen 3 ay boyunca ne yaptın?
Bilgisayar yenilerim. Birinci oldu o.
35 bin liralık bilgisayarı Adem Reis'in.
Aynen. Lan korona var ya, ben nasıl öldüreyim bunu?
Gittin mi? Bir daha.
Oğlum adamda korona var hacı, ben ne yapayım ya?
Şimdi kanka. Evet şimdi senin bana karşı bir sorunu daha alalım. Adem bir dakika bir dakika. O soruyu tam alamadım. ADEM Reis sadece şey mi yaptı? Sadece bilgisayar mı aldı 3 ay boyunca?
Yo.
Başka bir şey yapmadı mı?
Lan aşağı düştüm.
Ne yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı?
Ne yaptı? Papağana bağırma orada şerefsiz. <laughs> Ne yaptı?
Valla çalıştı, para kazandı.
Parasını aldın mı bari?
Aldı.
Tamam, iyi. Aldıysan iyi. Evet, şimdi senden bana bir sorumuzu alalım.
O. Abone 2 ayda kaç, ne kadar arttı?
2 ayda abonem. Normalde benim abonem arkadaşlar yüzde kaç artıştaydı? Yüzde
Vallahi bak ben gittiğimde 80 falan da. 90 falan.
80 falansa şu anda %50'lik %70'lik bir oranda yükselme var kanalda. 150 aboneye doğru gidiyoruz çünkü. Çok hızlı bir şekilde yükseldik. 150 abone olduk. Güzel videolar, güzel içerikler üretmeye daha da devam ettik. Kamera aldım, mikrofon aldım, mikrofon değiştirdim, mikrofon almadım aslında, mikrofonu değiştirdim arkadaşlar. Sadece eklenen kamera ve ışık oldu. Evet, şimdi senden mi bende mi sıra?
Ben de. Yok sen de.
Bende. Evet. Şimdi arkadaşlar herkesin sorduğu soru. ADEM Reis'le son oyun güncelleme videomuzda bu oyunu oynadığımızda ADEM Reis oyuna şöyle bir söz vermişti. Güncelleme getireceğiz. Evet. Oraya geldi. Peki Adem bu güncelleme neden gelmedi? Neden ve kimden dolayı diye. Kimden?
İkimizden de. <laughs>
İkimizden dolayı. Ya ikimizden dolayı da kendi tarafından olanı aç.
Kendi tarafını valla bilgisayar kasıyordu. Ben değiştirdim.
Kaç gün oldu bu arada sen bilgisayar değiştireli?
Valla bir hafta oldu daha ya.
Ya bir hafta daha arkadaşlar güncelleme atılmaz şimdi. Adam da kendi video programlarını şeylerini daha yeni sunuyordur. Şimdi
Daha bilgisayar ayarlamadı değil mi? Masa yok, klavye yok, mouse yok. Sadece kasa var o kadar.
<laughs> kasaya 35.000 ödedik.
Sadece kasa var.
Daha yanında bir 5.000 liralık daha şey var, masraf var Enes.
Normal bilgisayarın fiyatı 26.700. Windows 11'de birlikte 31.000. KDV'de birlikte 35.000.
Vay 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 vay. Şimdi Enes'cim. Enes'cim demeyeyim, Ademciğim. Sen de soru. Sırası.
Vurdum lan.
Vurdum. Sen de evet, alabilir miyiz soruyu?
Sen bilgisayar geliştirdin mi? Ne yaptın bir ay, iki ayda? Ne yaptın?
Valla ben 2 ay boyunca sadece işte bu videolara odaklandım. Daha çok, daha iyi videolar çektim. Yani daha üst level videolar ürettim. Yani sadece bunlar yaptım. Bilgisayarı geliştirmedim. Ya bir şey yapmadım bilgisayarlık şu an. Evet. Sıra bende. Kanka. Bu insanların seni tanıması için bir soru. Şimdi ADEM REİS, bir dakika. Adem Reis'in namı Adem nereden geliyor? Nereden geliyor?
O şimdi Ömer, Mustafa'nın arkadaşı Ömer'den geliyor.
<laughs>
O zaman bir yaydığı için öyle çıktı.
Bu arada bir daha söyle.
O koronavirüs gibi adım yaydı öyle Adem diye öyle çıktı işte.
Bu arada onu bir video ile yayıldı değil mi? Tamam. Adem, o video hala sende var mı?
Hangi video?
O Adem videosu.
Yok.
Yani onu bulabilir miyiz?
Nasıl bulayım oğlum? Silmişimdir.
Neyse hadi orayı <laughs> koymayalım arkadaşlar. Şimdi. Evet Ademciğim, sen sor şimdi bana.
Abicim nerelisin?
He?
Nerelisin? Nerelisin?
Nereliyim? Konya Selçuklu Küçük Muhsineliyim arkadaşlar. Lan anasını.
Soracağım.
Evet. Şimdi Ademciğim. Soru kaç bilmiyorum. Tekrar seninle beraberiz. Peki. ADEM REİS kim?
Ayhan Aksaray.
Aksaraylı.
Doğum yerim Aksaray beyler. Ama Konya'da yaşıyorum.
Doğum günü vesaire. Akrep, burç, ayak numarası.
Kasım'da doğdum. Kasım'da doğdum Akrep.
Bir daha söyler misin? Anlamadım.
Kasım'da doğdum Akrep.
Aksaray'da doğdun, Konya'ya geldin. Sonra
Akrep burcu.
peki yaş zaten benimle aynı, 16.
Evet.
Doğum günü.
Kasım 17'si 2007.
Evet. Şimdi senden bana bir soru alalım.
Senden ben hadi.
Lan.
Hadi alalım hadi.
Sorum şudur. Bu 14 Şubat hakkında, 14 Mayıs hakkında ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Başkanımız alsın gene ya. Siyasi konulara girmeyelim şimdi. Siyasi konular dışında bizi tanımlayacak, bizim yaptığımız işler falan tanımlayacak şeyler kurarsan sevinirim. Şimdi bu arada oğlum ne?
Ya oyun yapmayı düşünüyor musun lan? Oyun yapmayı düşünüyor musun tek başına artık?
Onu düşünmek lazım da.
Bir öğren kardeşim ya, hep ben mi yapacağım?
Evet. Oğlum niye o toplara gireyim ben? Yap işte, sana verelim parasını.
Hayır. Öğren ya.
Sen çalış.
Parasını ver o zaman.
Koyarız cebine 5 milyon. Şimdi ananın telefon gitti.
Ya boş ver, gel şu kovayı yapıyoruz.
Şimdi kardeşim. Ben de galiba. Ben de mi? ADEM REİS kanal açmayı düşünüyor mu?
Güzel soru ha.
Bir saniye, ben bir ses kısayım birazcık. Düşünüyor mu?
Söz verdik, açacağız ama bilgisayarı da bitmedi. Toparlaması.
Bilgisayarın bileşenlerini bir toparlayacağız diyorsun.
Ondan sonra Allah'ın izniyle.
Açacağız.
Ama ondan önce oyun almak lazım. Çünkü oyun almam lazım diyor. Neyle çekeceğim? İlla Roblox mu çekeceğim? Bir kadar
Ne oğlum? Roblox kanalı olan satayım. Roblox kanalı olanların kaç abonesi var?
Roblox'ta
800 bin abonesi var.
Minecraft belki, Minecraft modlu. Belki Steam'den oyun.
Olabilir.
Aklımda Total War Element 3 krallık var. 200 lira.
Peki. Şimdi senden bana bir soru alalım.
Sorun. Sorun. O ne nerede?
Ha? Sorun. Anasını nereden vurdun lan?
Soru gelmedi ya.
Sor bir şey. Senle beni şey yapacak işte. İkimiz de tanıttıracak milleti.
Abicim nerede oturuyorsun?
Oğlum nerede oturduğuma girme lan. Bastırtma şimdi.
Kendini neredesin? İkimiz arasında bir şey yani. Ben de.
Ya oğlum ikimiz arasında da YouTube videosu
İş nasıl gidiyor iş? İş nasıl gidiyor? Çalışıyor mu? Yatıyor mu?
çalışıyorum ya. Çalışıyoruz.
Kaçta gidiyor? 3'te mi?
Neydi?
Eve kaç geliyor? 3'te mi geliyor?
Yo, değişiyor saat. 9'da 10'da. <laughs> Bu arada aranızda
Oha, sen bir gün tatil miydin?
değildim, çalışıyordum. Arkadaşlar bu arada dünyanın en esnek saatlerine sahibim. 12'de çıkıyorum, 11'de giriyorum.
Evet de.
Yok yok.
Kendisi kışın bir ay yattığı için.
Ya herkes kısamıyor. Alt tarafı 1,5 ay yattım ya. Ne olmuş yani? <laughs>
Ama bir orada o gün oturuyorduk lan büroda. Soğukta.
Ya oğlum sizinkiler şeymiş, ne yapayım?
Biz değil, diğer patronlar da öyleydi. Onlar da öyleydi. Hatta çalışamıyorlar soğukta.
Benim patron değildi. Vay anasını. Evet. Şimdi Ademciğim, sende mi olay bende mi?
Hem de.
Tamam. Adem Reis. Reis. Adem Reis yakın bir zamanda yeni bir oyun çıkartmayı düşünüyor mu?
Evet, kule savunma oyunu.
Kule savunma oyunu. Ne zaman çıkıyor?
Tower var ya. Tower var ya. Biliyor musun?
Bilmiyorum.
O işte robotlar.
İnşallah şey yaparsan.
Ona da çok var ya.
Aslında.
Selam, selam.
Şeye girdi, bug'a girdi oyun. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi sana ne soru sorabiliriz Ademcik? Peki. Şimdi bir saniye bu
Sen başka oyun böyle düşünüyor musun Roblox dışı?
ne? Bir söyle.
Başka. Roblox dışı başka oyun çekmeyi düşünüyor musun? Böyle her parayla aldığın bir oyun. Korsan olmayan.
Çekiyorum zaten.
Emin misin ya? Hiç öyle bilmiyorum ama.
GTA 5 Ranch.
Ya GTA 5 biliyorum onu. GTA 5 boş ya. Başka oyunlar.
GTA 5 Ranch, YouTubers Life.
Oyunlardan diyorum ben. Yeni oyunlardan da 20 oyun çıktı biliyorum.
Amına koyayım. YouTubers Life çıkalı da 4-5 ay oldu.
Kaç o? 2 mi 3 mü?
Ya?
O yeni çıkan.
2022 olması lazım. Son aylarına doğru. Şimdi ADEM REİS ASLINDA KİM ?
Lan bu soruyu kaç kere soracağım bir daha?
Hayır yani ADEM REİS nereli dedik? ADEM REİS kim? Yani nasıl biri? Huyları ne? Ne tür huyları var?
Ayak hadi ya.
Sinirlendiğinde neler yapabilir? Evet.
Hadi sen o. Taramalıya geçebilirsin.
Yani bunu şimdi mi söylenir?
<laughs> Evet. Evet. ADEM REİS ASLINDA KİM ? Cevapla bunu hızlıca.
Arkadaşlar ben canım çok sıkılıyor biliyor musun? İnsan hep iş yapası geliyor. Boş durmayı sevmiyorum.
Hadi hadi. Kaçma, soru cevapla.
Diyorum ya boş durmayı sevmiyorum diyorum.
Oğlum boş durmak değil. Yani boyu kaç?
Boy var, boy meselesine girme.
<laughs>
Ama gene boyum uzun ya. Bak şimdi.
Yani normal kızlara göre boyu uzun. Arkadaşlar tabanca attım, görün.
Hayır. Ah, sus bir Şakir ya. Şakir. Bak lan.
Şakir'le kavga. Evet canım benim. Boş durmayı sevmeyen biriymiş Adem Reisçiğimiz. Ademciğim senden de son bir soru alalım. Bitirelim.
Ya çüş ya. Allah Vektör senin ben.
Nasıl ölmedin oğlum sen?
Evet.
Alalım Adem. Son soru.
Bilgisayarına yine bir almayı düşünüyor musun? Artık arkadaşlar lazım. Yanlış anlama da biraz ciddisin.
Değiştirmeyi düşünmüyorum oğlum. Ben
Ben artık ne de söyler misin?
söylemem. <laughs>
Yani çevreye gelip değiştirmen lazım yani.
Eğer değiştirirsem komple bilgisayarı değiştireceğim yani.
Niye oğlum? Niye komple değiştiriyorsun?
Zevkim öyle istiyor.
Ben zevkine tüküreyim.
Ve
Ben 35 bin lira Atari aldım. Ama daha para sayılıyordu.
35 bin lira benim için hiçbir şey yok. Ne yani? Şurada günlük bir yemek parası. 35 bin.
Ya ne yapayım ya?
<laughs> Yani Adem şöyle yani. Değiştiririm dediğim yani. Eğer ekran kartı değişirse otomatikman başka bir sürüme geçebilirim. O yüzden dolayı bilgisayar değişir.
Kardeşim RTX 4090 mı alacağım?
Alacağım belki 50 bin lira ne ki?
Ah ah Allah ya. Acı diyelim.
Ya. Bu arada kanka. Anasını ya, bok gibi duruyor. Çok karanlık göz.
Sana bir soru soracağım. Şimdi sen bir tur YouTube'un yaptığın bir soru soracağım.
Dur bir saniye.
Her YouTuber yapan bir soruyu.
Bir saniye.
Şöyle.
Son söylediğimi bir daha tekrarlar mısın? Oyunda değildim.
Ha Şakir ya. Her YouTuber bir şey. Lan bir sus. Her YouTuber bir şey söyler ya. Bilgisayar tanıtır ya.
Evet.
Sen de söyler misin?
Yani şimdi Adem'im araya bir şeyle kaynatmayalım.
Ne kaynatıyor, ben söyledim ya.
Oğlum sen YouTube kanalın var, video mu çekiyorsun sen?
Ama ben çekeceğim. Söyleyeceğim yani, Allah Allah.
Yani arkadaşlar işte ekranın bir yerinde çıkmıştır şu an. Ben Adem gibi derece bilgisayarın şeyini bilmiyorum. O kadar uğraşmıyorum bilgisayarla.
O kadar cahil kendisi ya.
Sadece RAM 16 GB RAM'i var. Geri sürümlerden. 8 GB da ekran kartı olduğunu biliyorum. Bir de benim eski bilgisayarımın 3 katı olduğunu biliyorum. Eski bilgisayarımda kasa kasa oynadığım oyunların hepsini burada amına koyarak oynuyorum.
İşlemci. Hayır. Ben işlemci söyle. Onu da gördüğüm
3.10. 3.10 ya da 3.55 olması lazım.
3 10 da 3 10 belki 3 5.
Yok 3.5 değildi. Ekranın bir yerlerine çıktı arkadaşlar bilgisayar bileşenlerim, onlar bunlar. Şimdi Ademci Reisçiyim. Video bitişine geldik.
Evet, son soruyu söyle.
Son soruyu söylemeyeceğim. Videoyu bitir. Ananı kim?
Ne oldu?
Ha tamam. Olsun. Şimdi algılamıyor şu anda yüzümü. Çok pis karanlık. Neyse.
Oğlum 46 bin öldürmüş lan.
Kameranın amına koyduk arkadaş. Şöyle.
Ya ama bakmışım bir sene bak öyle.
Şöyle. Lan yok ya. Video kesilecek kısım nerede? Video bir sürü kesilecek kısım var. Ademcik.
Anla sana bir anlaş yapalım mı?
Ha?
Bak hani videoda bana Adem'e, tamam mı?
Tamam dur daha video bitmedi. Videonun kapanışını yapacağım. Şimdi kapanış yapalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle beraber ne yaptık? Adem kim? Mustafa Özarslan kim? Çektik. Umarım hoşuna gitmiştir. Kamera şu anda gene piçlik yapıyor. Onu siktir edin siz. Yani bu kadar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Ademciğim son sözünü alalım.
Son söyleyeyim. Allah'a emanet ol.
Siz de Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bye bye amigos.
<laughs> Şakir'e selam veriyor.
<laughs> Aleykümselam canım benim. Bye bye.